Merhabalar, yeni bir Ankara sayfasından merhaba. Çok hareketli bir haftayı geride bıraktık. Yaz ayları e, piyasalar sakin geçer derken döviz telaşı yaratıldı. Tam şeylerini bilmesek de bir sürü neden sıralanabilir. Bu, bununla birlikte bir de Mehmet Şimşek olayı yine çıktı. Sinan'la konuşuyorduk yayına girmeden, banta girmeden önce. Neredeyse hemen hemen her gün Mehmet Şimşek istifa ettiği haberi çıkıyor ve sürekli böyle bir şeyin olup olmadığını her seferinde yeniden araştırıyoruz. Bunu cuma günü çekiyoruz. Yine aynı şey oldu. Yine beş dakika önce sordum. Yok öyle şey diye cevap aldım. Ama bunların ardı arkası kesilmiyor. Çünkü güven yok. Yani geçen haftaki olaylar bize gösterdi ki kesinlikle güven yok. Kesinlikle ülke hem siyasi olarak hem ekonomik olarak doğru yönetilmiyor. Yani doğrusunu bırakın yönetilmiyor gibi görünüyor. Bir kaos havası var, bir panik havası var. Yani Ankara'dan görünen bayağı bir telaş ve panik havası. Sadece A K P'de de değil, bütün siyasi partilerde böyle bir hava var. İşte Ekim'e hazırlık deniyor. Bürokraside e, telaş var. Orta vadeli program çalışmaları başladı. O, orada ne olacak? Çok önemli bir metin olacak. Onlar konuşuluyor. Ama bir siyasi kargaşa olduğu kesin. Nuray Babacan'ın A K P ile ilgili yazdığı kulis haberleri de bize gösteriyor ki çok açık biçimde hem partide bir yılgınlık var hem bir durgunluk var. Niye? Çünkü seçimlerden sonra hiçbir değişiklik olmadı. Efendim parti yöneticileri, il başkanları değişecek dendi. Herkes arafta kalmış durumda. E kimse pozisyon tutamıyor. Artı olarak da ekonomik daralmanın sonuçları çıkmaya başladığı için ve halk nezdinde tepkiler büyüdüğü için belli ki e, sokağa da e, çıkmakta zorlanıyorlar. Bütün bunlar tabii bir telaş havası yaratıyor. Yani sanki Ankara'daki, özellikle A K P'deki hava, ya bu iş bitti, sonu ne olacak acaba diye bir havanın başlangıcı gibi görülüyor buradan bakınca. Yani böyle şeyler Cumhurbaşkanı toparlamıştı daha önce bu tür yılgınlık dönemlerinde filan. Ama şimdi oradan da bir çaba görünmüyor. Nasıl olacak, nasıl gidecek bilmiyoruz. Ekonomiyi doğrudan etkiliyor. Ekonomide siyaseti etkiliyor. Yani ikisi karşılıklı etkiliyor. Ama ortaya da çıkan bir şey var ki güven verilemedi. Ekonomik programa özellikle maliyetini tek taraflı olarak çalışanlara ve dar gelirliye yüklendiği için ekonomik program toplumsal olarak meşruiyetini yitirmiş görünüyor. Toplumdaki bu tepki nedeniyle de Cumhurbaşkanı'nın kafası karışık gibi gözüküyor. Ama geçen hafta döviz krizinde yaşadıklarımızda oraya gireceğim. Şunu gösteriyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle, yani siyasi otorite diyoruz, bir tek o gözüküyor şimdi. Kesin kararını vermek zorunda. Yani bunun böyle gitmesi mümkün değil. Bunun böyle gitmesi mümkün değil. Eğer tamam mı devam mı kararını vermesi gerekiyor ve ona göre hareket etmesi gerekiyor. Yani Mehmet Şimşek uyguladığı politikalar iyi, enflasyonu düşürmeye başladı ama ekonomik daralma işte iş dünyasını bozmaya başladı. Evet, yani bunu zaten bekliyor olmanız lazım. Ama bunu iyi anlatmanız lazım. Artı bunun toplumsal faturasını eşit dağıtmanız lazım. Eşitlikçi olmadıktan sonra meşruiyeti kaybetmek e, programı tepkileri daha da büyütüyor. E, ve kendi aldığınız kararlar son dönemde Mehmet Şimşek'e tam destek veren kararlar değil. O yüzden de işte yoksullaşma artıyor, toplumsal muhalefet, ondan sonra Mehmet Şimşek'ten rahatsızlık, Mehmet Şimşek'le birlikte efendim A K P tabanından tepkiler. E, o yayıldıkça piyasaya bu her günde Mehmet Şimşek istifa mı etti diye haber çıkıyor. Yani benim tahminim şu, kesin bildiğim bir şey yok ama daha önce böyle olaylar yaşamıştık. Bazı A K P'ye yakın bilinen kişiler gelip dövize talep yaratıp yüklü miktarda arkasından da işte bu iş e, olmuyor böyle, Mehmet Şimşek'le olmuyor filan dedilerse bu tüm piyasaya yaygınlaşıyor gibi geliyor bunu. Bu kargaşa havasını iş dünyası kullanıyor. Özellikle bunu söylemek lazım. Son dönemde farkındaysanız üç dört dernek birlikte toplantılar düzenliyor. Her oda sırayla her, her gün ayrı biri olarak açıklamalar yapıyorlar. Yine talepleri çok yüksek. Talepleri çok yüksek. Yani yine bildiğimiz efendim ihracat için farklı kur, dört yıl vadeli ucuz kredi verin, işte enflasyon muhasebesini düzenlemesini kaldırın. Yani isteklerin sonu gelmiyor. Özet olarak şunu söylemek lazım. Hepsi için söylemiyoruz. Zaten bazıları özellikle bu konuya girmiyor. Ama şunu görüyoruz. Bu insanlar, bu iş dünyası son üç dört yıldır afyona alıştırılmıştı. Bu afyonun verilmesinin devam etmesini istiyorlar. Yani yüksek karlar, hazinenin yani halkın finanse ettiği ucuz kredilerle filan bunu sürdürmek istiyorlar. Bu konumlarını ilelebet sürdürmek istiyorlar. Böyle bir hayatın olmadığını E, bence Cumhurbaşkanı'nın, Mehmet Şimşek'in açık açık söylemesi lazım. Yani şu, şu kadarını söyleyeyim. Son üç dört yılda hangi şirket, hangi kişi kur korumalı mevduatta ne kadar mevduat yaptı? Bu mevduatın karşılığında ne kadar faizle enflasyonu çok yükselirken hangi faizlerle ne kadarlık kredi kullandı ve vergi istisnasından ne kadar yararlandı? Devletin elinde var bunlar. Bütün bunları konuşanların niye bunları konuştukları ve taleplerinin halkın zararına olduğunu, aslında bunların devalüasyon ve enflasyon, yüksek enflasyon istediklerini bir şekilde hükümetin de anlatması lazım. Eğer kararlıysa bu şeylere artı ben, bence ona bile gerek kalmadan Cumhurbaşkanı bu kesimlerle çok yakın ilişkide. Dese ki bir yıl daha susun, bir şekilde e, ödemenizi yapın ve bu işi artık hep birlikte bitirelim. Ben halkın üzerine daha fazla gidemem demesi lazım. Çünkü bunların bu istekleri yoksullaşmanın daha da artması demek. Ve şunu hesap ediyorlar. O zaman mal satacak kimseyi bulamayacaklar. En zengin yüzde yirmi ile yetinmek istiyorlarsa buyursunlar, bu yola devam etsinler. Ama kim mal satacak şey bulamayacaklar. İnsanlar gıda alamıyor. Bunun bedelinin ne olduğunu bile bile hala istemeye devam ediyorlar. İktidar ne yapmalı? Bütün bunlarla konuşmalı. Artı Mehmet Şimşek'in arkasında durduğunu daha sağlam göstermesi lazım. Nasıl gösterebilir bunu? Kerim Rota'nın sık sık söylediği bir şey vardı. Mesele ekonomide de söyledi. Ya geldi Cevdet Yılmaz hariç dört tane isim değişti. Geri kalan isimlerin hepsi yerleri değişti. Bakanlar aynı. Herkes aynı bir biçimde durmaya devam ediyor. E o zaman piyasa ne diyor biliyor musunuz? Yabancı da bunu söylüyor. Ne diyor? Ya Mehmet Şimşek'le işine geldiği kadar devam edecek. Çok sıkışırsa eski kadroyu göreve getirecek. Bunların tümüyle birlikte görevden alınması ve yeni doğru dürüst liyakata dayalı atamalar yapılması inanın faizde beş puanlık artış anlamına gelir. Bir iktisatçıyla konuşuyordum bunu. Aynı, aynı yoruma katılıyorum. Onun yaptığı bir yorum. beş puanlık faiz artışı anlamına gelir. Bütçe ve Strateji Başkanlığı, daha önce söylemiştik bunu. Cumhurbaşkanlığına bağlı. Bu garabet sistemi bağlı olarak Cumhurbaşkanlığına bağlı. Bütçe ve Strateji Başkanlığı'nı siz Maliye ve Hazine Bakanlığı'na geri bağlamanız lazım. Çünkü bütçeyi Cumhurbaşkanı yapıyor, bütçenin dengelenmesini bakanlık uğraşıyor. Böyle bir garabet olamaz. Bu bir sürü şeyi bozan bir şey. Bütçe ve Strateji Başkanlığı'ndaki nitelikli insanlar var, onu biliyorum ama kurumsal olarak bunun yapılması lazım. Yoksa Mehmet Şimşek'le uyumlu da çalışıyor olabilirler. Ama kurumsal olarak bunun yapılması lazım.
Devlet Planlama Teşkilatı veya benzeri bir kurumu mutlaka yeniden oluşturmak lazım. Cevdet Yılmaz'ın ta geçen sene ben bunun için çalışacağım diye bazı elçiliklerde konuştuğunu biliyorum Cevdet Yılmaz'ın. D P T'nin kurulması lazım dediğini biliyorum. Bunun kurulması lazım. Orta vadeli program hazır ortadayken bu tür önlemlerin alınması lazım. Bunlar ek bir sıkılaşma anlamına gelecek ve faiz indirimini zamanında yapılmasını da kolaylaştıracaktır. Aslında geçen hafta yaşananlarda da Merkez Bankası'nın uyarılarında da gördük. Şunu demeye çalışıyorlar. İş böyle giderse faiz indirimi uzar, daralmanın süresi ve boyutu da daha büyük olur. A K P buna katlanır mı? Katlanabilir mi? Zaten zor durumda. Bundan sonrası tekrar kurtarıp kurtaramayacağı şüpheli. Acaba bu sonucu düşünüyor mu? Bu sürekli olarak Mehmet Şimşek onu yaptı, işte ek zam verelim, onu yapalım, bunu yapalım diyenler. Ama memura ve işçiye ek zam verelim demiyorlar. Onun yerine şu iş kesiminin sıkıntıları varmış, bunlardan da bunu almayalım diyorlar. Yani A K P'liler de görmüyor mu acaba? Bu işler faiz indirimini geciktirir. Faiz indirimi gecikirse de daralmanın boyutu büyür, işsizliğin boyutu büyür. Zaten A K P'nin sürekli aşağı giden anketlerdeki oy oranı çok daha derinleşir. Bütün bunları görmüyorlar mı anlamıyorum açıkçası. Ama bir şekilde karar vermeleri gerekiyor. Demin dediğim gibi iş dünyası sürekli istiyor. Akın Rota'nın bu enflasyon muhasebesiyle ilgili bir yazısı vardı. Para analizde bir yazısı. Özetle dediği şu: enflasyon karlarını kaybetmek istemiyorlar. Mali müşavirler de kendilerine iş çıkacak diye buna karşı çıkıyorlar. Yani çok teknik bir yazı ama özetle söylediği şu: enflasyondan ettikleri karın bir bölümünü bile vermeye yanaşmıyorlar. Enflasyon değerlendirmesi aslında kayıt içinde olan şirketler için iyi bir şeydir. Yani insan bu kadar itirazı görünce de demek ki kayıt dışı daha önce işlem yapan bir sürü şirket varmış diye insan ister istemez düşünüyor şeklinde özetleyebilirim. Umarım Akın Bey'e haksızlık yapmamışımdır. Dediğim gibi bir şekilde bu şeylerin yapılması lazım ve faiz indiriminin de zamanında yapılması lazım. İkircikli tutumdan artık vazgeçilmesi lazım. Cumhurbaşkanı'nın çok daha güçlü bir biçimde Mehmet Şimşek'in arkasında olduğunu göstermesi lazım. Bunlar göstermediği sürece sürekli parti içerisinde Mehmet Şimşek'le de tepişme olabilir. Yani e, bir sürü haber çıktı, yalanlandı filan ama ben biliyorum ki devam eden bir huzursuzluk var. E, bu huzursuzluğun doruk noktasını ya da yumuşayıp yumuşamayacağını bence orta vadeli program çalışmalarında Ve iki tane daha vergi paketi getirmek istiyor e, Mehmet Şimşek. Bunlar da çok daha rahat göreceğiz. Ama sadece bunlar da yetmeyeceği çok açık. Dediğim gibi daha yapısal reformların ortaya konması lazım. Bütçe Strateji Başkanlığı, D P T, işte danışmanlar, burada radikal kararlar, kabinede değişiklik gibi şeylerin bir an önce yapılması lazım ki yeniden bir hava kazanılabilsin. Güven olmadığı çok belli. Güveni oluşturmak çok daha fazla adım gerektiriyor. Hep söylediğimiz gibi siyasi adımlar da gerekiyor, dış politika adımları da gerekiyor. Piyasalar sürekli her gün siyasette ya da dış politikada yapılan hataların filan bunun bedeli ne olur diye düşünmekten yoruldu açıkçası. E, bütün bunların düzelmesi gerekiyor ki normal yola girebilsin. Yoksa bu iş olacak gibi değil. Yani herkesin söylediği yüzde yirmi beşe kadar enflasyon inebilir. Matematik bunu gerektiriyor. Hep söylüyoruz, faiz yüzde elli iken <laughs> efendim kurlar sabite yakın giderken bir de dar ve sabit gelirliye zaten memur maaş vermezken bütün onların olması mümkün değil. Ama şimdi bütçe gelirlerini arttırmak lazım. Maliye Bakanı bu yıl yüzde beşe düşebilir ama sadece zenginlerin değil, S G K da aynı biçimde herkesin kapısına gidiyor. beş yıl önceki beş yüz liralık alacak için bile gidiliyor. Sürekli olarak gidilmeye başlandı. Bu da rahatsızlığı arttırır. Bununla ilgili tepkiler geliyordur. Mehmet Şimşek'le ilgili rahatsızlığın bir bölümü de bu nedendir. Yani somut bir şey bilmiyorum ama e, işleyişi biliyorum. Bu nedenle Mehmet Şimşek'e sürekli taarruza geçilmiş olabilir. Denetimler arttığı için olabilir. Ama bunları yapmak zorunda kalıyor. Siz nereden buldun yasasını çıkarmıyorsunuz. Mehmet Şimşek Jaguar'a olana gidip bunu nereden buldun parasını diye soruyor. E ama yasa olmadıktan sonra bu çaba ne kadar sonuç verebilir ki? Sonuç olarak uzlaşmazlığa gelince ya, yasal dayanağınız olmadığı ortaya çıkınca efendim bu işin içine yeniden siyaset girmez mi? Siyasi yakınlıklar girmez mi? Girer. Vergide adalet diyor sürekli Mehmet Şimşek ama vergide adalet böyle sağlanmaz. Gerçekten yasayı çıkaracaksınız, kural koyacaksınız ve o kurala göre herkese eşit uygulayacaksınız. Sonra bir siyasetçi gelip de bunun şu kadarını affet diyemeyecek size. Bunun kuralı olacak. Başka türlü bunun olması mümkün değil. Merkez Bankası olayına gelelim geçen hafta. Kurlardaki artış belirli bir düzeyde gidiyordu ama dövize talep arttı e, ve kurlardaki artış hızlandı. Merkez Bankası'nın ne yaptığını anlamış değiliz açıkçası. Çünkü döviz sattı, rezervlerden döviz sattı. Yaptığımız hesaplamalara göre kesin değil, son günlerin rakamları alınmadı ama mesela sadece salı günü iki nokta üç milyar dolarlık tek başına salı günü bir rezerv erimesi oldu. Sonra azaldı, çoğaldı.
Yani yedi sekiz milyar dolar gibi bu geçtiğimiz hafta içerisinde rezervlerde bir erime olduğunu tahmin ediyoruz. Kesin rakamlar belli değil ama şimdiden altıyı bulduğumuzu biliyoruz. Perşembe ve Cuma'yı eklersek yedi buçuk sekize çıkmış gibi görünüyor açıkçası. yedi milyar sekiz milyar dolar satıyorsun, hala kurları daha öncekinden hızlı artmasına izin veriyorsun. Hem satıyorsun. E, yedi milyar dolar yerine on milyar dolar satsan da tümüyle bu talebi kessen ve de bu spekülasyonu önlesen daha iyi olmaz mıydı? Ben anlamış değilim. Peki neden çıktı? Kur korumalı mevduattan çıktı. Efendim son yani doksan beş milyar dolar kısa sürede döviz rezervi azaldı. Zaman zaman bundan geri çıkışlar olacağı belliydi. K K M'yi hızlandıran Merkez Bankası bunun olacağını da hesap etmedi mi? Hesap ettiyse buna göre bir planı yok muydu? Madem döviz sattı, niye yeterince satmadı? Bir miktarını sattı, bir miktarını iki milyar, üç milyar dolarla daha fazla satsan olacak? Rezerv yeterince var. Artı sen rezerv satınca zaten likidite yönetimin kolaylaşıyor. Likidite çekiyorsun şeyden kısa süreli olarak. Bütün bunlar Merkez Bankası yönetimi açısından, fon yönetimi açısından yadırganan şeyler. Onu söyleyeyim. Ve sanki bir telaş havası veriyor herkese. Ya Merkez Bankası ne yapıyor? En ufak bir şeyde ne yapıyor? Merkez Bankası'nın zaten hükümete, yapılacaklara, O V P'ye, mali tedbirlerin ne olacağına ilişkin bir güvensizliği var. Ben hala eminim. Mesela kamu zamlarında böyle beklemiyorlardı. Şimdi ter, bunu inkar ediyorlar. Ama baştan konuştuğumda söyledim ben. Beklemiyorlardı böyle. Ama yaptılar. Niye? Vergi alamadığı için kamu zamlarını bu kadar yüklü miktarda yaptı. E o zaman vergi alamazsa yine mi kamu zamları yapacak? O zaman Merkez Bankası'nın enflasyon hesabı ne olacak? Orta vadeli programda hala yüzde on dört, üst sınır yirmi bir diye konuşuyorlar. Nasıl olacak bu? Bütün bunlar soru işareti. Bence Merkez Bankası'nın da liyakat konusunda, özellikle fon yönetimi konusunda bence biraz gözden geçirilmesi gerek gibi geliyor bana. Şimdi bir, bir sınav daha var. otuz dört liranın altını otuz dört liraya çıkmasın diye korudular. E, otuz dört liraya çıktı. Cuma akşamı yeniden otuz dört liranın altına indirdiler. Belli döviz sattılar ve indirdiler. Şimdi peki Fed de kararını verdi. Daha doğrusu niyetini açıkladı. En az birkaç tane faiz indirimi olacak. Rakam ve sayısı belli olmasa da buna başlayacağını açıkladı. Şimdi sermaye bizim gibi ülkelere yeniden giriş olabilir.
E, faiz indirimi e, lafları yoğunlaşınca zaten bunun öncesinde tahvile giriş olabilir. Yani bütün bunlarla birlikte şimdi döviz girişi olursa ne yapacak? Ya da son dönemde olduğu gibi. Çünkü gerçekten ekonomik bir şeyi yok, zemini yok. Bu dönemde kurların, döviz talebinin artması, kurların artması için ekonomik sebepler olmadığını eski merkez bankacılar açık açık söylediler. Ama hiçbir merkez bankacı çıkıp da bunu söylemedi mesela. Bu konuda bir iletişim yapmadı. Eski merkez bankacılara mı kaldı bunu söylemek? Ekonomik temelleri yok diyor bu döviz talebinin. Cari fazla veriyoruz diyor. Yaz aylarındayız, turizm iyi diyor. Döviz girişi var diyor. Ara ara bu K K M nedeniyle bu tür talepler olur diye. E niye tutmuyorsunuz? Bunu, bütün bunları hesaba katmadınız mı? Bence bu, bu, bu telaş hiç iyi bir sınav olmadı Merkez Bankası açısından. Şimdi mesela bu oyunu oynayanlar ne olacak? Aldılar düşükten, otuz dörtte geldi. Buradan satacaklar bir müddet daha buraya giderse. E, bunlar, bunlar tek taraflı bir oyun mu oynuyorlar yani? Tek taraflı bir oyun olduğunu görürlerse sizi sü- sürekli tekrar denemeyecek mi? Tek taraflı bir kumar mı bu? Merkez bankacıların deyimiyle. Bunun çift taraflı olduğunu göstermeniz lazım. Yani bu kurlar aşağı indiği zaman bir süre müdahale etmeyip bu kurların aşağı inmesi ve o düzeyde, aşağı indiği düzeyde otuz üç elli mi olur bilmiyorum. Ama o düzeyde uzun süre gitmesi lazım ki bu oyunu oynayanlar tek taraflı bir oyun değilmiş, çift taraflıymış. Alırsak zarar da ederizi görmeleri lazım. Bu da bir sınav olacak önümüzdeki dönemde. Yani nasıl çıktıysa öyle inmesine izin vermesi gerekiyor ve orada tutması gerekiyor ki bu oyunu göstersin. Eski merkez bankacıların söylediği de bu. Bu oyun böyle oynanır. Sürekli karşı taraf sizi dener ama elini yaktığını göstermeniz lazım. Şimdi böyle bir sürece giriliyor. Ee, döviz satışlarında da böyle bir sürece gidiyor. Ee, dediğim gibi faiz indirimi gecikmemesi lazım. Faiz indirimi geciktiği takdirde daralma çok hızlanacak. Bir de unutmayalım, sürekli aşağı inen bir e, büyümeden bahsediyoruz. Geçen sene dört buçuk, bu sene üç, önümüzdeki yıl bir. Zaten Merkez Bankası'nın hesaplarında bunlar var. bir nokta üç önümüzdeki yıl için belirlediği. üç yıl üst üste giderek küçülüyorsunuz. Baktığımız zaman geçmişe bir yıl küçülüp ya da en fazla iki yıl küçülürsünüz, üçüncü yıl büyürsünüz. Çünkü baz etkisiyle bir inişe geçersiniz. Ondan sonra tekrar toparlamak için yükseltirsiniz.
Yani A K P'liler görmüyor mu? üç yıl üst üste sürekli küçülen bir ekonomide bunun eksi anlamına geleceğini ve toplumsal rahatsızlığın daha da büyüyeceğini ve oy kayıplarının daha hızlanacağını görmüyorlar mı? Herhalde görmüyorlar. Herkes yine günü çıkarmaya çalışıyor. Yani bu, bu işin dönüşü olmadığını görmüyorlar mı? Daha bir özetle. Bu ekonomik program ağır aksak yürüyor. Siyaset çelme taktığı için ağır aksak yürüyor. Yeterince mali tedbir, yeterince zamanında faiz artışları olmadı, daha yükseğe çıktı, maliyet zaten büyüdü ve bunu siz sürekli kesintiye uğratırsanız bu süreç çok uzayacak. İşsizlik çok artacak. Siz temelini şey yapacaksınız. İş dünyasıyla ilişkiler belli. İş dünyasını da kaybedeceksiniz. Ama şimdilik iş dünyasına bunun kısa sürmesi için susun demeniz lazım. Artık burada durun demeniz lazım. Bunu Mehmet Şimşek'in de yapması lazım. Cumhurbaşkanı'nın da asıl olarak yapması lazım. Gerekirse Merkez Bankası'nın daha önce de söyledim. Bu iletişimi yapmaları lazım. Başka hiçbir bu işin çözümü yok. Yani sonuç olarak A K P'ymiş, başkasıymış değil der. Bu enflasyonun düşmesi lazım. Bu enflasyonun düşmesi için bu halk özellikle dar ve sabit gelirli çok büyük bir bedel ödedi. Bu dar ve sabit gelirli bu program yarıda kalırsa bunun altından kalkamaz. Ülke de altından kalkamaz. A K P de altından kalkamaz. Yani onların düşündüğü sadece kendileri ise oradan da baksınlar. Bu gidişatla yani ekonomik programın arkasında kararlı durmak zorundalar. Buna ilişkin olarak gelen tepkileri hep birlikte göğüslemek zorundalar. Aksi takdirde daralma büyüyecek. Faiz indirimi bu yıl sonunda başlamazsa bu iş çok daha uzayacak. Daralma daha geniş bir sürece yayılacak. Çünkü buradan geri dönüş yok. Maliyet çok büyük olacak. Maliyet kendilerine de çıkacak. Bunu görmeleri lazım. Geçtiğimiz hafta yaşadığımız döviz paniği de bence bunu sadece A K P'liler değil, hem A K P'lilerin görmesi lazım. Bu kadar telaş yaratmaları bence oradan kaynaklanan bir şey, piyasadaki telaş. Hem de bürokrasinin de görmesi lazım bence ve bir an önce bu yola dönülmesi lazım. Çünkü orta vadeli program belli. Orada ciddi bu saydığım önlemler dahil yapısal reformların devreye girmesi lazım. Mutlaka olması lazım. Çünkü bunlarla güçlendirilmedikten sonra güven sağlamak mümkün değil. Çok radikal işler yapmazsanız yüzde yirmi beşte takılı kalacak enflasyon. O zaman da ne olacak? Geçmiş dönemlerde girdik. otuz elli arası enflasyon. Bununla Türkiye'nin hiçbir yere ulaşması mümkün değil.
Mutlaka tek haneye inip uluslararası yabancı sermayenin teknoloji yatırımları için bu ülkeye gelmesi lazım. Aksi takdirde bu ülkenin ve çocuklarımızın geleceği çok daha kötü bir durumda olacak. Haftaya tekrar görüşmek üzere.